Heh. Şimdi sanatlarda ne yapacağız? Önce onu bir söyleyeyim. Sanatlarda gençler tamamen pragmatist bir şekilde dersimizi işleyeceğiz. Yani bize lazım olduğu kadar sanatı bulabildirecek şekilde. Yoksa burada oturup da belagatta şu şöyleydi, bu böyleydi, ah burada böyle sanat olur değil. Nerede, nasıl yakalayacağız, neye dikkat edeceğiz, bir beyti okuduğumuzda sanatı nasıl bulabiliriz, bunlara bakacağız. Yani sınavda doğrudan silah olarak kullanabileceğimiz bilgilere odaklanacağız. Öncelikle güzelce dinliyoruz, anlamaya çalışıyoruz. Bir sırasıyla sanatları işleyeceğiz. Ondan sonra ben size örnek beyitler göndereceğim. Siz onlarla uğraşacaksınız. İşte bu 30-40 tane beyit, 50 tane falan vardır. Onlarla uğraşacaksınız. Oradaki sanatları arayacaksınız. Daha sonra derste geleceğiz. Karışık olarak onları çözeceğiz. Yani hangi birinde kaçar sanat var, nerede, nasıl aradık, nasıl bulduk çözeceğiz. Bir de sanatlarla alakalı test vereceğim. Bir de testi çözeceksiniz. Yani iki şekilde çözüm yapacağız. Önce pratik olarak kısa bilgilerle, böyle uzun uzun bilgilerle değil, kısa bilgilerle sanatın ne olduğunu göreceğiz. Sonra iki türlü çözüm yapacağız. Birinde sadece beyitler olacak, şık falan yok. Onlardaki tek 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 sanatları arayacağız. Sonra bir de test göndereceğim size. O testi çözeceksiniz. Bir de onu çözdükten sonra inşallah bu da gibi aydınlandım diye bağıracaksınız. Planımız o yönde. Öncelikle bir beyitte sanatı bulabilmek için ne yapmamız lazım onu söyleyeceğim size. Güzelce dinleyin, anlamaya çalışın, anlamadığınız yerleri sorun. Şimdi gençler, sanatı ararken kesinlikle ama kesinlikle beyti yorumlamamamız lazım. Okuduğumuz her fiili, her kelimeyi gerçek anlamıyla değerlendireceğiz ve gerçekliğe uymayan ya da okuduğumla anladığım birbirinden farklıysa diyeceğim ki orada bir sanat var. Mesela bak, daha dün şarkıda duydum. Ne diyordu? Adımı mezar taşı adımı mermere yazdırmadan gel diyordu. Adımı mermere yazdırmadan gel. Şimdi siz bunu okuduğunuzda aklınıza ne geliyor bana bir söyleyin. Ne demek istiyor bu?
Ölmeden gel diyor değil mi? Adımı mermere yazdırmadan gel. Yani ölmeden gel. Şimdi bak. Güzel. Aha burada bir sanat var. Niye? Benim okuduğum mermere yazı yazılması fakat anladığım ölüm. Hah, işte burada bir sanat gizli olduğunu bileceğiz. Sanat dediğimiz olay bu. Peki burada hangi sanat vardır dediğimizde mermere yazı yazılabilir. Gayet normal bir durum bu. Fakat asıl kastettiği ölüm. Yani mecazi bir anlam kastediyor. Fakat fiilin gerçekleşme ihtimali de var. Onun gerçek anlamında çok zayıf da olsa kastedilebilme ihtimali var. O nedenle diyoruz ki kinaye. Bak sanat dediğimiz olay bu. Okuyoruz. Gerçekliğe uymayan her yerde bir sanat arıyoruz. Fakat biz bu sanatları ararken, tekrar ediyorum, kelimeyi okuduğumla benim anladığım birbirinden farklıysa kesinlikle ama kesinlikle bir sanat var diyoruz. Mesela dedik ki o servi için günlerce ağladım diyor. Burada hangi sanat vardır? Benzeme diye bir sanatımız yok bizim Ece. Adını söyleyin. İstiare diye de bir sanatımız yok. Açık ya da kapalı olması lazım. Ya da başka bir sanat. Şimdi bak diyor ki ben Mısra'yı okudum. O servi için günlerce okudum. Ağladım. Bakın şimdi. Şuraya hemen bir not açalım. Şöyle çekelim. İşleyeceğiz hepsini. Şu an sadece sanatın mantığı. O servi için ağladım. Ben bunu okuduğumda, şurayı okuduğumda gençler, o servi için ağladım dediğimde ben burada aklıma doğrudan sevgili geliyor. Ağaç gelmiyor. Ha, demek ki şu servi gerçek anlamında değil. Farklı bir anlamda orada. Yani servi dediğimizde karşımıza bir ağaç geliyor. Fakat ben bunu okuduğumda, herkes okumuş dikkat edecek olursak, okuduğumda benim aklıma servi dediğimde sevgili geliyor. Ha, demek ki burada bir sanat var. Şimdi sanatın ne olduğuna geleceğiz. Önemli olan okuduğumla anladığımın birbirinden farklı olması. Burada bir farklılık varsa, bir yorum varsa, bir değişiklik varsa diyeceğiz ki kesinlikle burada bir sanat var. Mesela dedik ki gül hasretinle Kulağını yollara tutsun dediğimizde ben burada ne anlıyorum? Gül hasretinle kulağını yollara tutsun dediğinde götürüp gülün kulağını yola koymasını mı anlıyorum, yoksa hasret çekmesini, onu beklemesini mi anlıyorum? Ya sanatı sormuyorum, sanatı sormuyorum. Teşhis de yok ayrıca orada. Teşhis var, başka bir sanat daha var. Yollara tutmayı söylüyorum ben. Kulağın yollara tutulması. Ya niye? Bak şu an Büşra ölümüne yanlış hareket yapıyor. Boyunun bükülmesi olabilir diyor. Yorumluyor. Nereden biliyorsun? Boy demiş mi adam sana? Kulağını yola tutmuş. Tamam, Gül'ün bunu yapmasında teşhis var. Kulağın yola tutulması deyince gidip kulağını yapıştırması mı anlıyorsunuz, başka bir şey mi anlıyorsunuz? Onu soruyorum. Gittiler teşhise kafayı taktılar. Onu atlara da sorsam atlar da bilir orada teşhis olduğunu. Önemli olan şurada ben başka bir şey anlıyorum. Demek ki burada bir sanat var. Onu göstermeye çalışıyorum. Ya sanatının ne olduğunu sormuyorum. Burada kinaye var. Kinaye, kinaye. Kapalı istiare, mapalı istiare. Hala Gül'ün teşhisine takılmışlar. Kapalı istiare diyorlar. Yok teşhis diyorlar. Onu anladık. Burada okuduğunuzla anladığınızın birbirinden farklı olması lazım. Kulağını yollara tutulabilir, kulak yola tutulabilir. Bu gayet normal bir olay ama asıl kastettiğimiz özlem duyması, beklemesi, haber beklemesi. Demek ki burada bir kinaye var. Yani bu şunun gibi, senin için yolları gözlüyorum dediğimiz zaman biz neyi kastediyoruz? Gidip gözümüzü yola dikmeyi mi kastediyoruz? Yoksa senden haber bekliyorum mu demek istiyoruz? Bu da bir kinayedir işte. Okuduğunuzla anladığınızın farklı olması lazım bir yerde sanat olabilmesi için. Mantığımız bu. Okuyacağız, sıfır yorum, her fiili gerçek anlamıyla düşüneceğiz ve o düşündüğümüz yerlerin hepsinde birer sanat olduğunu göreceğiz. Niye kulağını git Serdar bir yere yat şöyle kulağını tutabilirsin. Bundan kolay ne var? Kulağını duvara da tutabilirsin, yola da tutabilirsin, ağaca da tutabilirsin. Niye bu olmayacak bir şey mi? Aynen öyle. Yorumladığınız an sanat bağırarak gider orada. Her şeyi gerçek anlamıyla düşüneceksiniz. Mesela kulağını kapıya ne desek, biz ne desek? Ben evdeyken gözü durmadan kapı doluyor. Ya da şöyle olsun, saat ilerledi, misafirlerin gözü kapıya dikildi. Ne anlıyoruz biz burada? Gözlerini gidip oraya durmadan baktıklarını mı anlıyoruz, yoksa artık kalkmak istediklerini mi anlıyoruz? Ha, işte sanat var. Aynen öyle.
Bunların hepsinde sanat var. Biz okuyacağız. Hiçbir yorum yapmayacağız. Her fiili, her kelimeyi gerçek anlamıyla anlayacağız. Ve okuduğumuzla anladığımız birbirinden farklıysa burada bir sanat var diyeceğiz. Şimdi takip et, takip et, takip et. Kinaye, mecaz-ı mürsel ve istiare diye bizim birbirine benzeyen üç sanatımız var. Mecaz, kinaye ve istiare. Bunların üçünde de arkadaşlar, üçünde de kelime yeni bir anlam kazanmıştır. Bizim okuduğumuzla kelimenin gerçek anlamı arasında bir fark vardır. Tamamen yenilik vardır. Bir değişme söz konusudur. Mecaz-ı mürselin özelliği şu. Mecaz-ı mürsel. Kelimeye ben tamamen yeni bir anlam veriyorum. Mesela Ahmet gözüme girdi. Takip et güzelce. Ahmet ayağını, ya da şöyle yapalım, kısa yazalım. Şimdi şu ikisine bakın. Ahmet gözüme girdi dediğinde ben burada neyi anlıyorum? Okuduğum göze girmek, fakat benim anladığım beğenme. Burada okuduğum baltanın taşa vurulması, anladığım işlerin bozulması. Değil mi arkadaşlar? Var mı burada bir sıkıntı? Ahmet gözüme girdi dedik. Beğenmeyi anladım. Ahmet baltayı taşa vurma dedim. İşlerin bozulmasını anladım. Şimdi bana söyleyin. Ahmet gelip benim lak diye gözümün içine girebilir mi? Yani bunun gerçekleşme ihtimali var mı? Ya belki de olmuş olabilir diyebilir miyiz? Hayır. O zaman burada diyeceğiz ki mecazı mürsel vardır. Bak, olay şudur mecazı mürselde. Takip et. Takip et. Mecazı mürseldeki mantık kelimeye, ifadeye, cümleye tamamen yeni bir anlamın verilmesidir. Fakat bu yeni anlam verilirken gerçek anlam tamamen uçar gider. Gerçek anlamı kastedemeyiz. Okuduğumuz bir ifadeye yeni bir anlam vermemiz lazım. Ben burada aldım.
Göz ve girmek kelimelerini bir araya getirdim ve bunlara yeni bir mana verdim. Ve dedim ki ben bunu okuduğumda bugün beğenmeyi anlıyorum. Hemen düşüneceğim. Ya şair acaba bunun gerçek anlamını da kastetmiş olabilir mi diye baktığımda diyorum ki kastetme ihtimali yok. Çünkü Ahmet benim gelip de gözümün içine giremez. Ben size ne dedim? Her fiili gerçek anlamıyla düşüneceğiz ve biz o fiillerin doğru olup olmadığını, gerçek anlamıyla kullanılıp kullanılmadığını adeta bir 5 yaşındaki çocuk gibi düşüneceğim. Haliyle diyorum ki burada bir mecazı mürsel var. Ahmet baltayı taşa vurdu dediğimde de ben gene işlerin bozulması anlıyorum. Şimdi balta, taş ve vurmak. Bunları sözlüğe açıp baktığımızda kesinlikle işlerin bozulmasıyla en ufak bir alakaları yok. Biz balta, taş, vurmak bunların üçünü bir araya getirmişiz. Bunlara yeni bir anlam vermişiz. Bu mecazi bir anlamdır. Yani sonradan eklenen bir anlamdır. Baltayı taşa vurmak demek getirip baltanın taşa vurulması demektir. Olay budur. Ancak ben bugün okuduğumda bak sınıfta şu an 105 kişi var. Benle beraber 106. Herkes bunu duyduğunda aklına şu gelmiyor. Ahmet odun kırarken gitmiş, ha baltayı taşa vurmuş. Gelmiyor. İşlerinin bozulduğu aklımıza geliyor. Ah işte bak yeniden yine bir farklı anlam yükleme var. Ancak bu sefer dikkat edecek olursak balta gerçekten de vurulabilir. Yani şunu düşünebilirim. Ya bu olmuş da olabilir mi? Evet olabilir. Bu anlam kastedilmiş olabilir. Yani gerçek anlam bir yerde saklı duruyor. Göze girme kesinlikle gerçek anlamda değil. Nereden? Çünkü Ahmet'in benim gelip gözümün içine girme şansı yok. İhtimal dışı. Gerçek anlamı bağırarak gitmiş. Ancak balta taşa vurulabileceği için, gerçek anlamda bir kenarda yattığı için ben burada kinaye diyorum. Ya da o mah için ölürüm dediğimde, o mah için. Ben bunu okuduğumda hemen aklıma ne geliyor? Sevgili için ölürüm. Hemen herkesin, her okuyanın aklına mah ay demek. Bunu okuyan herkes aa adam aya bakıyor çat ölür demiyor. Bu adam sevgili için ölürmüş diyor. Burada hemen okudum, şu mah gerçek anlamında değil. Mah'tan kasıt Burada sevgili. Adam mah derken sevgiliyi kastediyor. Yani mah da gerçek anlamında değil. Göze girmek gerçek anlamında değildi. Baltayı taşa vurmak gerçek anlamında değildi. İşlerin bozulması kastediliyordu. Fakat istesek gerçek anlamında bir kenarda yatıyordu. Mah da dikkat edecek olursak gerçek anlamında değil. Ben mah diye okuyorum, sevgili diye anlıyorum. Burada bu sefer şu işin içerisine giriyor. Okuduğum kelime mah, anladığım kelime sevgili. Bununla bunun arasında bir benzerlik var mı dediğimde evet, sevgili ile ay arasında bir benzerlik var. O zaman diyorum ki burada mecazı mürsel de olmaz, kinaye de olmaz. Çünkü bunlarda bir benzerlik yoktu. O zaman işin içerisine istiare girer. Mecaz, kinaye ve istiare. Üçünü de ayrı ayrı göreceğiz. Şu an bir genel konuyu öğrenin diye. Bunların üçünde de gerçek anlamında kullanılmayan kelimeler vardır. Mecaz-ı mürselde kelime tamamen mecazi bir anlamdadır. Gerçek anlam bağırarak gitmiştir. Kinayede, tabii işte kinayede anlatıyorum. Kinayede yine gerçek anlamında kullanılmayan bir kelime var. Baltayı taşa vurmak. Çünkü ben bunu okuduğumda işlerin bozulması anlıyorum. Fakat şurasının ya gerçekte olabilir diye düşündüğüm için kinaye oldu. Aralarındaki çok ince bir fark var mecazı mürselle kinayede. Mecazda kesinlikle gerçek anlam yok. İstesem de yok. Ama kinayede zorlarsam gerçek anlam var. İstiarede de okuduğumda ben mah dediğimde aklıma sevgili geliyor. Yani ben maha yeni bir anlam vermişim. Mecazi bir anlam. Fakat mah ile sevgili arasında benzerlik olduğu için mecaz ya da kinaye diyemiyorum. Bu sefer istiare ortaya giriyor, çıkıyor. Çünkü okuduğum kelime mah, anladığım sevgili, bir hemen mecazi anlam var. Yeni bir anlam vermişim. Fakat bu ikisi arasında benzerlik olduğu için mecazla kinaye olmuyor, istiare devreye giriyor. Açığına kapalısına geleceğiz. Önemli olan bu üçünün aynı mantıkla kuruluyor olması. Birinde gerçek anlam gidiyor, tamamen mecaz. Birinde gerçek anlamda saklanabilir, diğerinde de istiarede de benzerlikte oluyor. Anladınız mı buraya kadar?
Ona göre geçeceğiz şimdi konulara. Bir mantığı kavrayalım yeter. Olmaz. Aynen öyle. Ayağı yer mi basar derken neye benzetiyor? Ay ay ay. Şimdi mecazla başlayalım. Mecazda dedik ki önce hemen bir tanımına bakalım. Bir sözün gerçek anlamı dışında kullanılmasıdır. Üç şart var. Kesinlikle benzerlik dışında bir ilgi olacak. Çünkü benzerlik olursa ne oluyordu? İstiareye gidiyorduk. Ve ben okuduğumda diyeceğim ki ya bu kesinlikle gerçek anlamda değildir diye bana bunu hissettirmesi lazım. Mecaz-ı mürselde mecaza geçerken bazı alakalar kurulabilir. İşte bütün parça ilişkisi der ki bir hilal uğruna geldim derken orada kastettiği gökteki hilal değil, bayrak. Hilali söylüyor bayrağın üstündeki, biz bayrağı anlıyoruz. Demek ki buradaki hilal gerçek anlamında değil. Hilalle bayrak arasında da hiçbir benzerlik yok. Burada adam hilal uğruna geldim derken kesinlikle ayı kastetmiyor. Kesinlikle orada kastettiği bayrak. Ha, o zaman diyeceğim ki mecazı mürsel. Ha hilal derken ya gerçek hilal de olabilir deseydim kinaye olurdu. Ancak bütün parça ilişkisinden mecaza gittik. Mahal ilgisi derken yarın meclisi topluyoruz derken meclisi değil, meclisteki insanlar. Yoksa gidip de ben meclis binasını toplayamam. İmkan dışı. Yorumlamayacağım. Gerçek anlamında. Meclisi topluyorum demek şudur. Meclis binası var, ben bunları şöyle toplayıp bir araya getiriyorum demek. Ben bunu anlamıyorum. Bunu okuduğumda meclisteki insanları anlıyorum. Ha, o zaman burada bir sanat var. Mahal ilgisinden mecazı mürsel oluyor. Gerçek anlamında kesinlikle kullanılamıyor. Çünkü meclisi toplayamam gidip de koca meclisi. Aralarında bir benzerlik de yok. Haliyle mecazı mürsel oldu. Veyahut da komşumuz geçimini kalemiyle sağlıyor derken kitaplarıyla sağlıyor. Aradaki alet ilgisi gibi bu ilgileri 50 çeşide kadar çıkarabiliriz. Şimdi biraz örneklere bakalım. Kılıçlar ve mızraklar Bizans surlarına doğru gittiler dediğimizde bana söyleyin, buradan ne anladınız? Ya da gerçekliğe uymayanlar, gerçeğe uymayan ifade hangisi? Dengesiz duran yeri arayacağız. Sanatları bulurken benim için önemli olan dengesiz duran yer.
Güzel. Ha, şimdi takip ediyoruz. Güzel. Kılıçlarla mızraklar Bizans surlarına doğru götürüldüler deseydi aklımıza hiçbir sanat gelmezdi. Götürülebilir. Ancak dedi ki kılıçlar ve mızraklar Bizans surlarına doğru gitmişler. Şimdi burada olay şu. Dengesiz duran yer kılıçla mızrağın gitmesi. Çünkü ben biliyorum ki kılıçla mızrak gidemez. Bu şu anlama geliyor. Kılıçla mızrak kesinlikle gerçek anlamında değil. Ben bunu okuduğumda şimdi arada bir ilgi olacak benzerlik dışında. Asker aklıma geliyor. Niye? Çünkü o dönemde kılıçla mızrağı kullanan kişi askerler. Kılıçla mızrak ve asker arasında hiçbir benzerlik yok. Biri bir demir parçası, biri insan. Hadi güç, kuvvet, cesaret desen o da yok. Kılıcın bir cesareti olmaz. Demir parçası. O nedenle dedik ki burada bütün parça ilişkisinden dolayı kılıçla mızraktan kastedilen asker haliyle mecazı mürsel var. Yeni bir anlam verdik. Anladık mı olayı? Okudum kılıçla mızrak, anladığım asker. Şuna bakalım. Deli deli şeyler düşünmeyin. Şuna bakın, sakin olun. Kelamı aşk ey baki, seraser sırrı vahdettir. Hiç binane yok burada. Aşk sözü baştan başa vahdet sırrıyla doluymuş. Muradı cümlenin birdir dünyayı söyleten. Burada dünya derken ben dünyayı mı düşünüyorum? Yoksa dünyadaki insanları mı düşünüyorum? Gerçek anlamıyla düşüneceğiz. Dünya konuşamaz. Demek ki bu adam dünya derken ben bunu okuduğumda aklıma insanlar geliyor. Anladık mı olayı? Şimdi sessizce, sessizce. Size şu beyti ben söyleyeceğim anlamını. Siz buradaki sanatları bulacaksınız. Sessizce ama. Olay şu. Şurada bir virgül varmış gibi düşünün. Sümbül sevgilinin saçına öykünmüş. Sümbül sevgilinin saçına öykününce Menekşe, yani Benefşe de yazmayın bir şey. Menekşe de bu durumu görüyor ve diyor ki bu ne yüz karasıdır ki yüzüm yere düştü diyor. Şimdi burada 1, 2, 3, 4 tane sanat var. Sessizce dördünde düşünün bakayım neler var burada. Sessizce. Yazmayın şu bu diye. 4 tane sanat var. Sümbül sevgilinin saçını öykünüyor. Menekşe de bu durumu görünce bu nasıl bir yüz karasıdır, yüzüm yere düştü diyor.
Sıfır yorum. Yorumlarsanız sanat bulamazsınız. Yorum yok. Tık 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 tık, gerçek gerçek. Bak hemen yazdılar. 4 tane bulacaksınız. 2 tane bulup da bana sallamayın. 4 tane yazmayanlar yazmasın boşa. Nerede ne var söyleyin bakalım. Ya da sadece sanatları söyleyin, ben göstereceğim onları. Teşhis, mecaz, intak. 4 dedim. Sevim 3 buldun. Teşhis, intak, kinaye, mecazı mürsel demiş. Kinaye, teşhis, intak. Yüz karası kinaye demiş. Şimdi bakalım. Şimdi bakalım. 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 4 dedim, hala 3 bulan var. Çünkü yorumlayarak okuyorsunuz. Yorumlarsanız sanat bulunmaz. Hiç yorum yapmayacaksınız. Her fiili gerçek anlamıyla düşüneceksiniz. Tenasübü yazmayın sanatlarda. Tenasüpsüz beyit mi olur? Onu bir sanattan saymıyoruz. Tenasüp, nida, bunları geç. Termi, bunlar sanat değil. Yorum yaparsak sanat çıkmaz. 50 yıl düşünsek çıkmaz. Bakın şimdi. Olay şu, olay şu. Bir kere Sümbül'ün öykünmesinde evet teşhis var. Menekşe'nin konuşmasında intak var. Sonra şuraya gelecek olursak, yüz karasıdır derken, yüz gerçekten de siyah olabilir. Kara olabilir yani bundan yana bir şey yok. Ama asıl kastettiğim benim bu ne yüz karasıdır derken ne utanılacak bir durum demek istiyorum. Yani kelimeye yeni bir anlam yüklüyorum. Haliyle burada kinaye sanatı ortaya çıkıyor. Yani yüz gerçekten de kara olabileceği için kinaye oldu. Peki yüzüm yere düştü derken şair yüzünün lap diye yere düşmesini mi kastediyor? Yoksa gene utanmayı mı kastediyor? Ve yüz gerçekten de yere düşebilir mi? Yani yüzümüz durup dururken şak diye yere düşebilir mi? Düşmez. Ben gene burada utandım demek istiyor. Şimdi benim okuduğum yüzüm yere düşmek. Anladığım utanmak. Gerçek anlamında da değil. Hangi sanat oldu? Mecazı mürsel vardır. Olayımız bu. Burada bir de çok zor, hani sizin göremeyeceğiniz bir sanat var. Menekşe'nin normalde boynu büküktür. Şair diyor ki Menekşe Sümbül'ün bu hareketini görünce yüzüm yere düştü diyor. Hayır, Menekşe'nin yüzü zaten yere düşük bir şekilde durur. O nedenle de hüsnü talilde var diyoruz ama onu kategori dışı tutuyoruz. Çünkü o çok zor bir sanat olur onu bulmanız. Onu ayrı tutuyoruz.
Şuraya bakın. Dengesiz yeri bulun. Şu mısrada. Zülfü dil avizine dil bağladım Ahmet. Ahmet'i de görmeyin. Dengesiz yeri söyleyin bana. Sanatı sormuyorum. Dengesiz. Dil bağlamak. Diyor ki senin saçlarına dil bağladım diyor. Gönlünü bağlamış yani. Gidip saça gönlünü çıkarıp bağlama şansı var mı? Yok. Benim anladığım ne burada? Ben bunu okuduğumda şu mu aklıma geliyor? Aşık kalbini götürmüş sevgilinin saçına bağlamış. Mı geliyor? Yoksa ona aşık olduğu mu geliyor? Söyleyin. Aşık olmak. Peki gönül bağlamanın aşık olmak diye bir anlamı var mı? Yok. Gönül bağlamak gönlün bağlanmasıdır. Gelip de işte hocam gönlünü bağlamış yani aşık olmuş demiyoruz. Gönül bağlamak, bağlamak bir şeyin bir şeye bağlanmasıdır. Fiili yorumlamayacağız. Adam götürüp de gönlünü bir saça bağlayamaz. Yani burada ve ben okuduğumda aşık olmak diye anlıyorum. Haliyle mecaz-ı mürsel ortaya çıkıyor. Kelimeyi okuyorum. Okuduğumla anladığım birbirinden farklı ve diyorum ki burada mecaz sanatı vardır. Sistemimiz bu. Yorum yapmayacağız. Gerçek anlamında düşüneceğiz, bakacağız. Aynen öyle. Aynen gönlümü sana verdim demek mecaz-ı mürseldir. Götürüp de gönlünü veremez. Tam bir mecaz örneğidir o.